Merhabalar arkadaşlar. iki bin yirmi beş senesinin ilk videosuna hoş geldiniz. Normalde böyle bir içerik çekme planım yoktu ama bu gerçekten içimden geldi. Çünkü hakikaten uzun zamandır kanalda bu tarz biz sınava neden hazırlanıyoruz? Neden bu kadar kavga? Neden bu kadar mücadele var? Günün sonunda bu benim hayatıma ne katacak? Neler getirecek? Ve benden neler götürecek? Buna dair biraz sohbet etmemiştik. Ve iki bin yirmi beşe girerken açıkçası ben biraz iki bin yirmi dördün tefekkürünü yaptım. Yani iki bin yirmi dörtte ne yaptık, ne ettik vesaire. Biraz bununla alakalı sizinle sohbet etmek istiyorum. Biraz da gerçekten bu videonun adı da iki bin yirmi beş ilk motivasyon videosu. Çünkü hakikaten yeni yıl artık işlerin ciddiye bindiğini bize gösteren, sınava az vakit kaldığını gösteren bir dönüm noktası ve istesek de istemesek de o dönüm noktasını geçtik. Sezar Roma'ya doğru yürümeden önce Rubicon Nehri diye bir nehir var. Oradan öteye orduyla geçmek yasak. Oradan öteye orduyla geçersen artık vatan haini ilan ediliyorsun ve ne yaparsan yap idamın gerekiyor. Ama Sezar askerleriyle beraber Rubicon'u geçiyor ve geçerken de Alea iacta est, yani artık zarlar atıldı diyor. Birazcık yılbaşını geçirmiş olmamız ve iki bin yirmi beşe girmiş olmamız da aslında bizim açımızdan bunu gösteriyor. İstesek de istemesek de zarlar atıldı. Şu andan itibaren tüm gücümüzle mücadele etmekten başka şansınız yok. Şimdi arkadaşlar iki bin yirmi dört benim açımdan çok güzel bir sene oldu. Özellikle bu kanalda daha önce, yani iki bin yirmi üç senesinde de ufak tefek içerikler üretiyorduk ama ilk defa profesyonel içerikler üretmeye başladım. İşte elli saatte A Y T fen videosunu çektik. on iki saatte A Y T matematik videosunu yayınladık. Bu sene işte sıfırdan derece serisine başladık. Tam yetiştiremedik. iki bin yirmi beşe kalmasını umuyordum ama paragraf videosu ve fen videoları birazcık bu videonun sonrasına kaldı. Ama onun dışında yine de iyi ilerledik. Ben sizinle bu kanalda çok güzel vakit geçirdim. Benim hayatıma çok fazla şey kattınız. Biliyorum. Bilmiyorsam da umuyorum ki size de ben pek çok şey kattım. Beraber güzel bir yolculuk geçirdik. Özellikle iki bin yirmi dört tayfa ile. Şimdi iki bin yirmi beş tayfa ile beraber vakit geçiriyoruz. Ve sınav artık gerçekten yaklaştı. Arkadaşlar bugün sizlerle gerçekten şöyle bir muhabbet etmek istiyorum. Bazı şeyleri çok soruyorsunuz. Bu sorulara doğru dürüst cevap vermekten insanlar kaçınıyor. Yani mesela abi bugün başlasam, sıfırdan başlasam yetişir mi sorularına insanlar ya temelsiz bir şekilde yetişmez yahut yetişir diyor ya da etrafından dolaşıp yani sana bağlı, ne yapacağına bağlı, ona bağlı, buna bağlı gibi şeyler söylüyorlar. Ben bu soruyu çok ciddi buluyorum ve bu soruya size dürüstçe cevap verilmesi gerektiğine inanıyorum. Arkadaşlar günün sonunda mutlaka ve mutlaka yetişir. Bundan hiçbir şüpheniz olmasın. Şu an sıfır bile olsanız yetişir. Ama şu andan itibaren kaybedecek bir dakikanız bile yok. Bundan sonra yapacağınız çalışmaların hiçbirini çalışmış olmak için değil. Sınavı kaybettiğinizde, sınavda başarısız olduğunuzda kendi vicdan azabınızı azaltmak için ya ben aslında çalışmıştım, şansım yaver gitmedi, olmadı, bu olmadı şeklinde kendinizi avutmak yahut çevrenizdekilerin size uygulayacağı baskıyı ya aman çocuk çalıştı olmadı, kapasite bu kadar gibi bahaneler sunabilmek için yapmayın. Arkadaşlar çok ama çok önemli bir şey söyleyeceğim. Zafer, zafer benimdir diyebilenlerindir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Mutlak surette sınavı kazanmak için çalışın. Sınavı kazanmak için bir plan yapın. Sınavı kazanmak için bir sistematik oluşturun ve bunun arkasından koşun.
Abi benim arkadaşlarım şunu yapıyor, bunu yapıyor. Senin arkadaşların ne yaptığı ne senin umrunda olmalı ne de benim umurumda. Bundan hiçbir şüphen olmasın. Kendine bir yol haritası çizeceksin ve onu mutlak surette takip edeceksin. Bu yeri gelecek on altı saat kesintisiz çalışmak şeklinde karşımıza çıkacak. Yeri gelecek on altı saat kesintisiz dinlenme şeklinde karşımıza çıkacak. Abi işte insanlar şöyle çalışmış, böyle çalışmış. Bunları unutun arkadaşlar. Hepinizin mutlaka ve mutlaka kendine has frekansları, kendine has periyotları var. Benim size verdiğim tavsiyeler günün sonunda benim hayatım boyunca beni başarıya ulaştıran yöntemleri size aktarmamdan ibarettir. Ama hiçbiriniz ben değilsiniz. Ben de siz değilim. Günün sonunda eğer başka bir yöntemin sizin için daha etkili olacağına inanıyorsanız kendi inancınızın arkasından gidin. Hiçbir zaman, hiçbir zaman kendiniz başka bir şeye inanıyorken başka birinin inancını alıp kendi inancınızın yerine koymayın. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bu ben de olsam koymayın, aileniz olsa da koymayın, başka kim olursa olsun koymayın. Çünkü bu hayatta başarıya ulaşsanız da ulaşamasanız da her zaman eğer kendi inandığım şeyi yapsaydım acaba sonuç ne olacaktı? Bilinmezliğinin verdiği yükün sizde yarattığı tahribata değmez. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Sınavı kazanmak tahmin ettiğinizden çok kolay. Ben bu kanalda buna ilişkin daha neler yapacağım. Abi işte böyle diyorsun, şeyler yetişmiyor. Arkadaşlar biz işte şey vardı ya, Gandalf Yüzüklerin Efendisi'nin ilk sahnesinde diyor. Yine geciktin Gandalf diyor Frodo ona. Gandalf da diyor ki bir sihirbaz ne gecikir ne de erken gelir. O tam olarak gelmek istediği zaman gelir. Arkadaşlar biz de ne gecikiriz ne erken geliriz. Biz tam ihtiyacınız olduğu anda orada olacak bir kanalız. Ben buna yüzde yüz inanıyorum. Sizin de bundan yana şüpheniz olmasın. Dolayısıyla toparlayacak olursak iki bin yirmi beş senesinde mutlaka ve mutlaka kendinize bir çeki düzen verin ve daha önce yaşadıklarınızın hepsini bir kenara bırakın. Şu ana kadar yaptıklarınız ister yüz puanlık olsun, ister doksan puanlık olsun, ister on puanlık olsun. Geçmişte kaldı. Onu sırtınıza destekçi olarak yerleştirin. Şimdi sanki hiçbir şeye sahip değilmişçesine, sanki şu ana kadar hiç hazırlanmamışçasına, sanki oyuna yeni başlıyormuşçasına sıfırdan başlayıp kendinizi yeri gelirse derece öğrencilerin seviyesine getirin. Abi işte adamlar dört senedir çalışıyor şöyle böyle carç. Ben buna zerre inanmıyorum. Bunun tek örneği de ben de değilim. Çevrenizde mutlaka duymuşsunuzdur. Dershaneye gitmemiş, bir yere şey yapmamış, oturmuş son üç ay test çözmüş, deneme çözmüş, sınavı kazanmış. Bir diğer örnek altı sene dershaneye gitmiş, denemelerde hep yüksek yüksek yüksek, sınavda tepe taklak. Arkadaşlar bu işler öyle şu kadar çalıştım, öyle oldu, böyle oldu falan değil. Bir adam ben sınavı kazanacağım der, bir plan yapar, program yapar, bunu uygulamaya başlar. Bunun için fedakarlık yapar. Gerekirse uyumayacaksınız. Benim açın şeyi izleyin. elli saatte A Y T fen videosunu izleyin. Ben koskoca adam sabah işe gidiyorum, akşam geliyorum, oturuyorum, ders çalışıyorum, sabah kalkıyorum, tekrar işe gidiyorum. Arada uyumuyorum, uyanıyorum, kalkıyorum. Bir tane insanla oturup muhabbet ettiğim yok. Oturuyorum, çalışıyorum. Bir haftada bitiyor. Bir haftada bitiyor. Kim aksini diyorsa ya hiçbir şey bilmiyor ya ümitsizliğe öyle bir teslim olmuş ki ona zaten verilebilecek bir fayda yok ya da en kötüsü Size bir şey satabilmek, sizden bir şekilde faydalanabilmek için size yalan söylüyor. Ben bundan yüzde yüz eminim. Bakın yüzde doksan, yüzde doksan beş değil, yüzde yüz eminim. Abi bir haftada bitmedi, elli saatte bitmedi de iki haftada bitti, yüz saatte bitti. Bu kadar. Daha fazlası gözünüzde büyütmeyin. Atla deve değil. Bundan bir sene sonra üniversitede olacaksınız. Üniversiteye gelip son gece bir dönemlik dersi on iki saatte halletmeye başladığınızda göreceksiniz. Benim sizden tek ricam bir sene sonra olacağınız adamı bir sene erkene çekip şimdiden o insana dönüşmeniz. Büyük bir yeteneğe sahipsiniz. Büyük bir potansiyele sahipsiniz. Bundan hiçbir şüpheniz olmasın. Önce iradenizi ortaya koyacaksınız. Arkadaşlar tahmin ettiğinizden çok daha fazla zaman var. Açın benim videolarımı değil, videolarımın altındaki yorumlara bakın. dört günde, beş günde sınava bir hafta kala insanların ne kadar yol kat ettiğine bakın. Benim sınavdan sonra çektiğim videolarda altına gelen, bana teşekkür eden kardeşlerime bakın. Dolayısıyla aslında bu videoda herhangi bir plan yapmadım. Normalde videolarıma girerken şunu anlatacağım, bunu diyeceğim, şunlara şunlara bağlayacağım, şöyle toparlayacağım gibi şeylerim vardır ama bu videoda gerçekten birazcık sohbet edelim istedim. Ve bazı şeyleri tekrar hatırlayalım istedim. Bu sınavda başarılı olmak pek çoğunuz için hayat memat meselesi. Hayatın sonu mu? Değil. Ama nasıl bir insan olacağınızın ilk göstergesi. Mücadele karşısında ümitsizliğe kapılıp yaygara koparan, demoralize olup teslim olan mısınız? Yoksa en zor şartlarda dahi mücadele etmek için başka hiçbir güç kalmadığında, herkes sizi terk edip her şey sizi tekmelemeye başladığında dahi içinizdeki o sesi dinleyip ben yenilmeyi kabul etmiyorum diyenlerden misiniz? Bütün tartışmamız, bütün kavgamız bundan ibaret. İstediğiniz şekilde somutlaştırabilirsiniz. Ben hepinizin gerçek manada potansiyellerine ulaştığını görmek istiyorum. Başka hiçbir gayem de yok. Dolayısıyla herhangi birinizin ümitsizlik dolu sözleri beni üzse de gün sonunda beni de yıldırmıyor. Toparlayacak olursak ben sizleri çok seviyorum. iki bin yirmi beş senesinde çok daha fazlasını yapalım istiyorum. Çok daha büyük şeyler başaralım istiyorum. Çünkü gerçekten ama gerçekten inandığım şeyi konuştuğum için söylüyorum. Siz büyük Türk milletinin büyük evlatlarısınız. Sizdeki potansiyeli hiç kimse hafife alamaz. Başta siz olmak üzere. Buna uygun davranmaya başlayın. Bunun ciddiyetini, bunun gücünü ve yükünü kendinizde hissetmeye başlayın. Mutlaka mutlaka aksini söyleyenler olacaktır. İlk yapmanız gereken şey, geri kalan herkes size aksini söylediğinde bile hak ettiğinize inandığınız başarının peşinden koşabilmek, o başarıya ulaşabilmek, ondan sonra size bunları söyleyenlere dönüp size rağmen başardım diyebilmektir. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Yeni yılınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Hepimizin hakkında hayırlara vesile olmasını diliyorum. Kanalda daha büyük içerikler ürettiğimiz, çok daha fazla şey birlikte paylaştığımız bir sene olmasını temenni ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.